Bilin.
Razı
Konya yolunda iki kez hız cezası yedim. Kim bu?
Mermiden önce gittim mermiyi yakaladım. Bak mermiden önce. Gittim mermiyi yakaladım, cebime koydum çıktım.
<laughs> Ya oğlum o girizgahı yapmasam amına koyayım bir şey anlatmayayım mı? Sizle bir şey paylaşmayalım mı ya? Amına koyayım beni buna mı benzetiyorsunuz? Ben size bir şeyler anlatıyorum yani.
Mermiden önce gittim mermiyi yakaladım. Bak mermiden önce. Gittim mermiyi yakaladım, cebime koydum çıktım.
Tövbe estağfurullah tövbe. Karaman ekmek almaya gidiyor.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu salmakmış, öğrendiğim kadar.
Allah Allah. Oğlum bu piçlik niye ya? Bu yüklenme niye amına koyayım ya aynı video.
Ayıp ya.
Ya şunlar ne amına koyayım, ülkenin gururları ne?
Dayı onlar
Topor piçi.
Çok iyi.
Ne bu amına koyayım? Bak bu dayı. Bu burun sikeyim.
Ben
Bu burun ışık dayı. Lan Lan o burun ışık ışık baba.
Dayı, o burun ışık olamaz.
Bir dinle anlatayım.
Burun mu yanak mı? Yanak ne?
<laughs> Buse.
Bu şarlatanın başının altından çıkıyor dayı.
Şarlatan piçi nasıl bir dizaynı varsa amına koyayım burada. Tövbe estağfurullah tövbe. Erhan'ın kafasında penis çıkmış, sik kafa sendromu. Dayı buna bakmıştık ama nasıl?
New yapman lazım. Babacım.
14.
Tekrar atılmış gerçi.
Allah Allah. Oğlum adam atmış gene şimdi.
Dur dayı aman. Ruha çıkmasın.
Bak new'e bastım yarra.
Yok yok bir şey yok.
Yok yok baktık.
Şimdi baktım.
Senin internet cortladı abi.
tamam. Tamam.
Bizlik bir sıkıntı yok.
Evet nerede kaldık? Ha.
Tamam burada.
Batuhan MNT.
Yukarıda.
Oğlum Batuhan MNT iyi okçuymuş ha, harbi diyorum. Kutay Yanık mıydı lan bu? Baktık. Buradan selam olsun Nazlı Yare, o kendini biliyor combo elle. Sen kimsin ya? Buse seslendirse bunu, tepkiyi versene lütfen.
tamam, Dur. <clears throat> Müzik girmesin mi?
Girsin mi müzik?
Girsin.
Hadi verdim.
Sen kimsin ya? Giydiklerime babam bile karışmıyor.
Bana bu neler olacağını görecek.
Oğlum ne alaka? Bu şip nereden geldi lan? Yapmayın ha böyle şeyler.
Olmaz.
Baba yakışmaz bize şip değil mi Buse?
Şip
Babacım bize bak Yakışmaz.
var bu arada.
Yakışmaz yap.
Label C5 baba. Bak bana bunlar sökmez.
Doktor böyle şeyleri ters olduğu için yapmışlar ya.
Neler olacağını Görecek.
Şip değil.
He.
Aynen.
Evet aynen.
Eşek tedarikçisi seni takip etmeye başladı.
Suriyelileri buraya gönderecek bizden kim yok?
Nasıl bir edit ya?
<laughs>
Hem Kurdum hem Türk'üm hem
Ya şu ateş topu adam Alevi diye ateş topu edit yaparsan sikereceğim bak ha. Sinirleniyor amına koyayım adam. Vallahi kuduruyor dayı. Bize kuduruyor, bize patlıyor ya. Lan bize patlıyor adam manyak gibi ya.
Mental güçlendi artık.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi
Ya oğlum.
çeker, yorulur sırtına bineriz.
Ya combo bu ne? Son tabuta son çivi mi amına koyayım, bu ne?
Wow, nereden? Yükseklerdeyim yine ben. Değişim dolu yaşasak ben sen. Hayatı üstüme feshederken hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Elini tutmam için daha erken. Seni bulmam için zaman vermem.
Siktir Kayseri 38.
Çok iyi.
Çok iyi post. Combo. Dirty'nin tabuta da yine çivini vurmuşsun amına koyayım ya. Ekiple FRP intro inspire Shadow Piçi Ahmet Kaya Mert ben. Ya oğlum şu resmi bir siktir edin vallahi bak ben.
Baba gerçekçi ol biraz abi ama.
Oğlum annem sordu, dedi ki sen diyor niye öyle çıkmışsın diyor. Diyorum ki anne ya Lan demiyor da niye öyle çıktın diyor.
Yakışıklı oğlum dedi mi dayı?
Niye öyle hani çıkmadım öyle baba ya. Oğlum böyle bir poz yok. Anam soruyor, diyor ki niye öyle çıktın diyor.
Baba solda da ben varım. Ananı sikeyim yeni gördüm.
Lan sen var mısın şurada? Vıstıfı gören kaç kişi vardı? Vallahi görmedim ben. Lan kaç kişi vardı ben görmedim amına koyayım.
Allah.
Baba burada gizli bir şey vardır bak birazcık
Bir de bakalım da. Oğlum annem diyor ki sen diyor niye öyle çıktın, o kadar kısa değilsin. Ya diyorum ki anne gerçek değil o, inanmıyorum.
Oy.
Bir kaydı almış.
Yaklaşınca bir elf prensesi olduğunu fark ediyorsunuz.
Ya.
Sıradaki görevi size ben vereceğim diyor.
Prensesin arkasını yokluyorum. Manzara iyi mi bari?
Çığlık atıyor.
Ağzını kapatmaya çalışıyorum.
Oğlum olası bir şey, böyle bir şey oynasak gerçekten sonuç bu ya. Bu kadar. Bu yani amına koyayım özeti.
Etrafa bakıyorum. Çalılık bir yer var mı?
Erkete yatıyorum ben de. Gelen
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz.
Allah Allah. Alp dayım has Konyalı mı? Burada niye amına koyayım şey var? Tarhana cipsi. Onu test etmek için attım. Dayı bunlar ne? Tarhana cipsiyle. Bu neydi lan? Bu bir şey de bunu yiyince dişinin anası sikiliyor baba. Dişinin anası sikiliyor bunu yiyince. Neydi? Termit miydi? Neydi amına?
Gerçek Konyalısın.
Şunu uploadladım mı? Ben de diyorum bu neye benziyor? Fatih Sultan Mehmet gemiyle gelmiş. Ben Mert. Bakalım.
Mermi sanki Polat Alemdar. İstiyor düşman kızlar grup. Mercedes'te gez İstanbul'u.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Yan sınıftaki kızlar, bizim sınıftaki kızlar.
Nasılmış?
Ya
Bu şarkı beni koparıyor ya.
Low Mental, Dirty Combo, Dynamite tüm sosyal medyada. Bu kahpe küfürden zevk alıyor. Şeytan. <laughs> Olaya bak abi. 2022 kolay para kazanma yolları. Kızayım bakayım yani. Şimdi en kolay yoldan para nasıl kazanılıyor acaba? Neden kolay yoldan para kazanmak? Ya abi kolay yoldan para kazanın.
Çok konuşmuşsun, hiçbir sik anlatmamışsın ama.
Ya baba bu benim Twitch'te en sinirli olduğum an herhalde amına koyayım. Bir de kesmiş kesmiş. Böyle salak bir şey oluşmuş amına koyayım, ne alaka ya? Tabii ki demiyorum kolay para kazanmak için kolay para kazanın diye bir tavsiye vermiyorum. Allah Allah. Bugün telefonumu düşürdüm. Bulup bana teslim eden çocuğun telefonundan çekildiği fotoğraflara bakın.
Patladım. O bu ne ya?
<laughs> Doritos var ya.
Allah Allah. Rumi hala kendi... Lan bu ne amına koyayım? Harbi yüzü benziyorum ya.
Sağdakinin fiziği biraz sana benziyor.
Bana benziyor lan, ben de böyle amına koyayım bu kadar değilim de. Yandan çeksen böyle.
Var dayı.
Ya siktirin gidin amına koyayım, kaç kilo bu çocuk? 100 kilodur. Ben de 119 kiloyum amına koyayım.
Dayım ya.
Dayı sen 200 kilosun, çocuk 70 kilo falan.
Ya siktir git şarlatan.
Bunlara baktık bu arada.
Bunlara baktık evet. Elinize sağlık sevgili Reddit. Teşekkür ediyoruz dayılar. Bir video falan söyle bu secim.
Atıyorum bir tane.
Elime